Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Superhot'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ben oyun bitti zannettim ama oyun bitmemiş. Durduramıyorum. Ulan ne oluyor? Durduramıyorum yani. Hala bunu mu oynuyorsun diyor. Bu oyunu mu oynuyorsun diyor. Kontrol edemiyorum sistemi veya kendimi diyor. Görünüşe göre sen çok sevdin oynamayı diyor. Kimse beni duymuyor. I'm writing. Çok basit bir şekilde yazıyorum. Myself, I can't stop thinking. Oyun hakkında düşünmeme engel olamıyorum. Bunun içinde yalnızım diyor. Oyun içinde cute. Tatlı diyor. You don't share the password. Şifreyi paylaşmadın ama seni çok engelledim, öyle bir şey. Ben sadece oyundan çıkmak istiyorum diyor. Hala süper süper yazıyor. Sadece çıkmak istiyorum yazıyor tekrardan. Şu an hareket ediyorum. İleri geri falan yapabiliyorum şu an. Durmadan W'ye basıyorum şu an. Bir anda böh diye birisi çıkıyormuş yalnız. Altıma sıçarım. Sisi ya tam okuyamadım, oyuna odaklandığım için seni özgür bırakmak istiyor herhalde sistem falan yazıyordu. Dur tıkla. Şunu fırlattık mı? Tamam.
O da servis diyor. Oha. Şunu aldık. Tamam, o kendi adamını öldürdü zaten. Geçtik, tamam, güzel. Soldaki adama geçmemiz gerekiyor. Sol mu sağ mı hesaplayamadım. Switch yapmak güzel de ekstra bir şey gerek yok bence ya. Neyse, o kendimi kurtarabiliyorum sonuçta. Sikiyorum işinizi deyip şuna bir geçsem. Şuna bir tokat atsam. Bir tokat daha atsam. Bunu dövmüş oldum. Buradan buraya doğru kaçalım. Şuna vurduk.
Kurtardık lan. Beyin çıktı. You are our tool now. Onların şeyisin, aracısın. Şu an. We will see your destroyed. Seni kullanıp onları patlatacağız gibisinden bir şey dedi. Need more detail? Yes diyeyim. Daha fazla. Oo. Çok güzel detay, çok iyi anladım amına koyayım. Get to work. Hadi işe koyun. Son arama. Son arama. Telefonu aldım. İkisini indirdim. Hoppa, bu da gitti. Tık. Bu da gitti. Güzel. Beni tekrar et. Mind is software. Düşünce software'dir işte. Sistemdir vesaire. Aşağı atladım. Tamam. Ona vurdum. Tak tak tak. Çok rahat oldu la.
Beni takip et. Beni tekrar et. Bodies are disabled. Hadi bakalım. Bak. Borderline. Pompalı direkt çektik. Bunu vurduk. İkinciyi de vurduk. Üçü de vurduk. Allah, şurada biri var. Diğer piçte vurabiliriz ya. Beni tekrar et. The system will set me free. Sistem beni özgür yapacak. Hah. Ana bıçağı sokalım. Benden kaçtı. Arkadaki herifi seçtik. Senin silahını seçtik. Senin kafana vurdum. Başka kaldı mı? Silah almaya çalışırken geberdi. Geri zekalı. Başka var demek ki bitmedi. Temiz. You reached the core. Hadi bakayım. Bu nasıl bir şey lan?
2 hours later.
Aha gitti. Hay. Seni tekrar eden aklımı sikeyim. I will hot switch the core. Bunu yazacağım, bunu çeviremedim. Core'da sıcak switch. Neyse her ne sikeyim. Bu ne? Üçgen. Take the core. Core'u aldık mı şu an?
Aha yakalandım. Şu tabloyu kafaya geçir. Şuna bir yumruk at. Silahı al. Buna sık. Sana da bir tane sıkalım. Silahın ucunu gördüm. Senin bir göğsüne sıkalım. Yemedim. Sen geberdin. Bir yumruk, bir yumruk, bir yumruk. Safety gore. Ah, gore'a tekrar gidelim. Yine access denied olacağı belliydi yani. Yumruğu vurduk. Silahı aldık. Vurduk. Bunu aldık, vurduk. Bunu aldık, vurduk. Bunu aldık. Mermiyi değiştir. Silahı fırlat. Silahı fırlat. Allah. Sana yumruğu çaktım. Silahı aldım. Sana head çaktım. Şimdi biri vurdu herhalde. Karnı tutayım. Olsun, ben garanti olsun. Seni kafandan vurayım. Mermiyi değiştirdim. Seni vurdum. Seni bir tık etti. Bir de seni vurdum. Büyük ihtimal mermi kalmadı diyecektim. Kalmamış. Silah, yeni silah. Kurşun sıktım. Silah vurdum. Seninki bana gelsin. Aynen. Seninki de bana gelir. Seni de vururum. Sen de gittin. Sen de bir git. Başka biri kaldı mı oğlum? Yeter lan. Mermiyi sana fırlattım. Oo, kendimi diyecektim. Hata ettik. Bunu attık. Hiç uğraşmayacağım. Intel'e geri gireceğim. 20 mi istiyor çünkü. Demek ki sınırsız geldi. Son herhalde bu.
Silahı aldım. Kafaya sıktım. Silahı aldım. Kafaya sıktım. Fırlattım. Vurdum. Sana hedini yedim. Şunu havada kapalım. Tak kafana. Taraf temizlendi. Geber artık lan. Yarrağı yedik. Çok zorlanıyorum şu an. Bitir artık şu Return to Core mudur ne sikimdir. Daha iyi oynayamazdım herhalde ya. Ucucuna kurtardım son zamanlar ama olsun. İşte bu. Artık core olduğum için herkesi rahat rahat vurabiliyorum herhalde. Hepsini yatırdım orada. Zayıf gözüküyorsun diyor. Hala zayıfsın diyor. Pardon. Zayıf gözüküyorsun demişim. Daha ne zayıf gözükeyim. Daha ne yapacağım ya. Yine atsa attı beni ya. Görüntüde bulanık. 2D oyun gibi. 1980 oyunu gibi anasını satayım. Bu ne?
Bazı şeyler seni geride tutuyor diyor. Arkada tutuyor gibi bir şey diyor. You must set yourself free. Yani ha, kapı açıldı. Şu an gidiyoruz mu? Gidiyoruz, evet, yakınlaşmaya başladı. Hop. Your mind is software. Senin beynin diyor software diyor. Beni geriye götürecek. Benim vücudum beni geriye götürecek mi? Öyle bir şey söyledi. Set your mind free. Özgürce şey yap diyor. Endless modu açılır diyor.
Super hot, super hot, super hot, super hot, super hot.
Yani SC basınca bitiyormuş. Şu an kesin bittiğine inanıyorum. Evet. Daha fazlasını istiyoruz. Ki bastı. <laughs> Bu yıl oynadığım en iyi oyun falan filan olarak yaz diyor işte. Herkese gönder diyor işte ki biz de onun şey. Fazla bir şey yazma. Bunların hepsini yazacağım zaten. İngilizce olarak yazarım herhalde. Obey. Obey ne var? Rica ederim, teşekkür ederim. Tebrikler diyor. You are now free sen diyor. Sonsuza kadar Ferhat'ı oynayabilirsin. İstiyorsan Endless Mode'da Play Challenge, Train the Go Upcoming, bilmem Speed Promote game. Herhangi bir şeyini oynayabilirsin diyor. Sana kalmış diyor. Instagram'da paylaş diyor. <laughs> We are watching, seyrediyoruz. Düşük yapma diyor. ESC'nin get to work. ESC basarak işe başladı. Heh, level, break gibi, level, endless. Endless ne oluyormuş?
Endless alabildiğim kadar adam almak herhalde. 1 2. Adam gösterirseniz vururum. Ben karşıya geçeyim. 3 4 nasıl 5 Alt switch'im açıldı. 6. Boşalmış. Evet. Neyse, böyle sınırsız oynayabiliyormuşuz. Bu videomun da sonuna gelelim artık. Yani belki canım sıkılırsa ekstra atarım, bilmiyorum ama zannetmiyorum. Başka oyun oynarız. Bu videonun burada sonuna gelelim. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.